Eko Cancağızım kanalı takipçileri cümleten selamünaleyküm. Uzun zamandır aktif olamıyorum. 4-5 gündür de koronavirüsle mücadele ediyorum. İşte ağrılar, nefes darlığı falan. Onlarla uğraşıyorum. Tabii elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Biraz da sessiz konuşuyorum. Çünkü konuştukça bu sefer öksürük tutuyor. Sizler yani bunun önlemi olarak artık maske mi dersiniz, mesafe mi dersiniz? Tabii devletimiz ona göre tedbirlerini söylüyor. Yani sizler de çok dikkat edin. Ama en acısı da ne biliyor musunuz? Bakın gelin ben size asıl acı tarafını göstereyim.
Hayır, oraya bak, açamıyor. Aa, açılmıyor kapı.
Seni veren Allah'a kurban olurum oğlum. Canını yerim senin babam.
Anneciğim, açılmıyor. Ben
Senin eline koluna oğlum. Seni veren Allah'a kurbanım oğlum.
Açılmıyor anneciğim. Gel. Gel. Sana mamaş vereceğim ben. Mamam vereceğim. Gel. Gel.
İşte asıl acı tarafını gördünüz değil mi? Yani çocuğunuzla, eşinizle bile aynı evin içerisinde bir araya gelemiyorsunuz. Korkuyorsunuz. Yani kimileri diyor ki yok çocuklara bir şey olmuyor. Yok işte yani zaten aynı evin içinde değil misiniz falan diyor ama işte bunun stresi bir başka oluyormuş arkadaşlar. Tabii bir de bunu acıyı hastanelerde çekenleri düşünün yani. Allah hepsinin yardımcıları olsun. Sizlerden ricam gerçekten dikkat edin. Maske, mesafe, temizlik kurallarına kesinlikle uyun. Yani uymayanlar da kesinlikle çevrenizde uyarın arkadaşlar. Bu artık yani trafik canavarı gibi bir mevzu yani. Hani hızlı giden adama nasıl korna çalıyorsak böyle kurallara uymayanlara da biz bir şekilde uyarı vermemiz gerekiyormuş. Yani diyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.